Evet, Tarih Arşivi'nin değerli takipçileri, Konya'dayız. Konya Karatay ilçesi sınırlarındayız. Ve burada çok önemli bir mekandayız. Hatta iki mekan diyebilirim. Bir han var önümde görmüş olduğunuz ve bu hanın arkasında bir de bir büyük bir e, obruk gölü var. E, Türkiye'nin en büyük obruğu var. Öncelikle kervansaraydan bahsedeyim. Kervansaraylar biliyorsunuz e, ekonomik ekonomi politikalarını ve fetihlerini milletler arası ticaretin konumuna göre düzenleyen Selçuklu sultanları Anadolu'nun bir ucundan diğer ucuna ana ticaret yollarından ara ticaret yollarına kadar böyle kırkar kilometrelik aralıklarla diyelim kervansaraylar e, yapıyorlar ve bu kervansaraylarda konaklayan e, işte gelen yolcuları, e, kafileleri burada konaklıyorlar ve onlardan üç gün boyunca e, herhangi bir ücret almıyorlar. Bu da ne yapıyor? Ticareti canlı tutuyor. Ve şu an biz bir kervansarayın önü, önündeyiz ama bu kervansaray çok önemli bir kervansaray. Yani önemi de şuradan kaynaklanıyor. E, bu bölgenin bir kere en büyük kervansarayı. İkincisi, burası bir döküntü bir haldeyken böyle adeta yıkılmaya, işte e, silinip yok olmaya böyle e, yüz tutmuş bir haldeyken burayı e, bir ihya etmeye başladılar Karatay Belediyesi'nin öncülüğünde ve ben bir tarihçi olarak Karatay Belediyesi'ne buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü burası döküntü bir haldeyken bile bütün turistlerin, özellikle bu Kapadokya bölgesine, Nevşehir'e giden bu turistlerin ilgi e, alanıydı. Rota e, güzergahı üzerinde ve burada durup e, Hollandalı, Çinli ve Koreli turistler ki bölge sakinleri biliyorlar. En çok onlar burayı ziyaret ediyorlar. E, ve e, çok etkileyici bir ortam. Birazdan içeriye gireceğim. Oradan da bir e, yayın e, paylaşacağım ve arkasından da e, arkadaki Türkiye'nin en büyük obruğunu e, beraber ziyaret edeceğiz. Şimdi e, içeriye doğru bir bu Selçuklu mimarisi Obruk Han'ı bir ziyaret edelim. Evet, şu an buradaki çalışmalar devam ediyor. Yani düşünseniz ya, buraya geliyorlar, bin iki yüz e, konaklıyor burada. İşte hayvanlarını bağlıyor. Ondan sonra içeride burada canlı bir hayat var. Ve burası eskiden bir e, kilise var. Kilise kalıntıları var. O kalıntıların taşlarını dahi burada e, kullanmışlar. Gezerken böyle yakın bakarsanız, mesela şuradan göstereyim. O taşları da burada görebilirsiniz. Bu e, Selçuklu mimarisinde. Bakınız. Şöyle yakın tutayım. Bunun gibi çok var. Yani hemen hemen her duvarda var. Burası şimdi ışıklandırması falan bitince çok müthiş bir görüntü olacak. Yani şu anki haliyle bile e, çok hoş bir ortam. Bakın görüyorsunuz.
Ve sıcak bir e, iklim var ama burası çok serin, ferah. Bunlar hep işte buraya gelen yolcuların dinlendikleri, üç gün boyunca ücretsiz bir şekilde kaldıkları yer. Sonra buradan devam. Bir kırk kilometre daha gidiyorsun başka bir kervansaraya. Biz buraya deveyle geldik. elli kilometre yol. İşte o zamanlar develerle ve benzeri şeylerle buraya geliyorlar. Ve buralarda konaklıyorlar. Obruk Hanı burası. Evet. Bakın az önce bahsettiğim gibi o eski burası yapılırken bin iki yüz yıllarda yapılırken o taşlar burada hala var yani o, o kilise ve benzeri yapıların taşlarını da burada kullanmışlar. Bir Selçuklu mimarisi on üçüncü yüzyıla tarihlendirilmiş. Şimdi buradan birazdan arkasındaki Obruk Gölü, Türkiye'nin en büyük obruğuna gideceğiz. Ama şöyle şu kervansarayın haşmetini, güzelliğini son bir kez paylaşayım. İnşallah burası bittikten sonra tekrar burayı ziyaret ederiz. Bakın dediğim gibi taşları duvarlarında o eskiden kalma o e, yıkık işte o kilise olsun ve benzeri olsun yapılardaki taşları da burada kullanmış. Evet, şimdi hemen arkada buradan çıkıp sol tarafta Türkiye'nin en büyük Obruk Gölü'nü ziyaret edeceğiz. Çok etkileyici bir oranında bir e, görünümü var. Ama burası bittikten sonra müthiş bir şekilde e, canlanacağı belli. E, ışıklandırma mesela burada kabloları falan görüyorsunuz bakın. Burasının bitmiş hali görülmeye değer. Hele akşam başka bir güzel olur. Obruk Hanı Karatay Belediyesi'ne tekrar tekrar teşekkürlerimizi iletiyoruz. Böyle bir güzelliği tarihe kazandırdığı için, çünkü yani tamamen e, yok olup gitmeye kaderine bırakılmış bir şeydi, bir yerdi.
Ve bilindik de bir yer yani. Hani öyle diyoruz ki hani böyle kıyıda köşede kalan bir yer de değil yani. Yani o haliyle bile birçok yabancı turistin gelip e, ziyaret ettiği bir yer burası. Obruk Han. Ve özellikle de e, Çinli ve Koreli ve Hollandalı gibi yabancı turistlerin. Şimdi bu şöyle dışarıdan bir yandan bir göstereyim. Bakınız, restorasyon büyük ölçüde tamamlanmış. Böyle bayağı uzun bir kervansaray ve hemen arkasında Obruk Gölü, Türkiye'nin en büyük obruğu. Bu aralarda haberlerde hep çıkıyor böyle hani e, kuraklıktan dolayı işte derin çukurlar oluşuyor falan. Buna obruk deniyor. Obruk da zaten yeraltı suyunun karbondioksit birleşimi sonucu bir karbonik asit oluşuyor. Bu karbonik asit kireç taşının yoğun olduğu topraklar zamanla çözerek yer altında mağara oluşuyor. Ve bir müddet sonra da mağaranın üstünde bulunan toprak çöküyor ve derin çukurlar oluşuyor. Bu çukurlara obruk deniyor. Ve şimdi göreceğiniz obruğun, yani Türkiye'nin en büyük obruğu dedim, çapı hakkında bir bilgi verelim. Önce şöyle bir gösterelim şu obruğun haşmetini. Bakın şu büyüklüğe. Burası çapı tam iki yüz yirmi sekiz metre. Derinliği de yüz yetmiş bir metre. Burayı zamanında Hollandalı dalgıçlar gelmişler. Burada almış olduğum bilgilerden, e, anlatıyorum. Bir ölçüm yapılmış. yüz yetmiş bir metreye kadar dalgıçlar inebilmişler. Ve bunun yüz kırk beş metresi suyla dolu. Yani yüz kırk beş metre suyla dolu. iki yüz yirmi sekiz metre çapı, yüz yetmiş bir metre derinlik, yüz kırk beş metresi su. Ama bu son bir iki aydır bu kuraklıktan dolayı, e, bu suyun da, e, çekildiğini gözlemleyebiliyoruz. E, hatta yani hiç sondaj falan yapmaya gerek yok. Bu Konya Ovası'ndaki yeraltı su seviyesinin ne kadar olduğu için böyle gelip şöyle bir Obruk Gölü'ne, buranın da adı bu arada Kızören Obruğu, baktığınız zaman su seviyesinin ne olduğunu görebiliyorsunuz. Evet, böyle haşmetli bir gölün yanında haşmetli bir kervansaray. Yolunuz Konya'ya düştüğünde muhakkak özellikle Kapadokya bölgesine gidiyorsanız, e, rotanıza burayı da ekleyin. E, ve ben son olarak, çünkü hakikaten teşekkürü hak ediyorlar, alkışı hak ediyorlar. Konya Karatay Belediyesi'ne, Başkan Sayın Hasan Kılca Başkanımıza teşekkür ediyorum. Böyle bir güzel eseri tekrar ihya ettiği için ve tarihe kazandırdığı için diyoruz.